Bir gün yaparım. Kulağa umut dolu geliyor, değil mi? Sanki o bir gün geldiğinde her şey değişecek. Cesaretimiz artacak, koşullar mükemmel olacak. Zaman olacak, çevre destek olacak, biz hazır olacağız. Ama o bir gün hiçbir zaman bugün olmuyor. Çünkü o cümlede gizli bir sessizlik var. Dışarıdan bakınca bir beklenti gibi dursa da aslında içinde bir erteleme yatıyor. Şimdi değil demenin kibar, kendini kandıran hali. O bir gün dediğimiz şey aslında bugünü harcadığımızı fark etmemek için uydurduğumuz bir zaman hayaleti. İnsan başlamak için hep bir bahane bulur. Zaman yoktur, para yoktur, yorgundur, motivasyonu eksiktir. Ama gerçekte olan şudur. Korkuyordur. Ne olduysa artık. Başarısız olmaktan, alay edilmekten, kendini tanımaktan, risk almaktan, kimi zaman yalnızca eski alışkanlıklarını terk etmekten. Ertelemek güvenli hissettirir. Çünkü orada başarısızlık yoktur. Henüz başlanmamış bir şeyde yenilme ihtimali yoktur. Ama aynı zamanda kazanma ihtimali de yoktur.